Hayat büyük bir paylaşım vaadiyle başlar. Birlikte yaşamak, hayatı paylaşmak deriz. Oysa gerçeklik çoğunlukla tek kişilik bir maratona dönüşür. Sabah işe gider çalışırız, akşam döneriz yine çalışırız. Çamaşır, bulaşık, yemek, temizlik, bitmeyen bir liste. Bu görünmeyen hesaba katılmayan kimsenin maaş yazmadığı bir mesai. Ne zaman biter? Hiçbir zaman. Tüm bu görünmez çaba karşılığında beklediğimiz aslında çok basit. Bir takdir, bir teşekkür ya da en azından sessiz bir kabullenme. Ama hayır, kapıdan girer girmez kusur aranır. Yok yemeğin tuzu yok, o pantolonum neden hala yıkanmadı? Sanki tüm bu işler yaratılışımızdan bize yazılmış sadece kadının göreviymiş gibi, sanki evdeki konfor sihirli bir değnekle yaratılmış gibi. Oysa ben de o evde yaşıyorum, ben de o sofrada yemek yiyorum. Madem hayatı paylaşıyoruz, neden yükümlülükler bu kadar eşitsiz? İşte en ağır yük anlaşılmamak, yan yana oturup iki kelam edememek, günün yorgunluğunu paylaşamamak, o kadar kalabalık bir mesainin içinde derin bir yalnızlık hissiyle baş başa kalmak, sanki bu ev bizim yaşam alanımız değil de içinde sürekli koşturup sürekli hizmet ettiğimiz bir çalışma alanı gibi bu döngüde sıkışıp kalmış, adeta görünmez bir kölelik yaşıyor gibi hissediyoruz. Oysa biz bu hayatın eşit partnerleriyiz. Bizim de dinlenmeye, anlaşılmaya ve takdir edilmeye hakkımız var.